Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kek tarifi hazırladım. Hem de her evde bulunabilecek kalıplarla hazırlayacağız. İster muffin kalıbı, ister bardakta, isterseniz de evde sunum kağıtlarından hazırladığımız kalıplarla. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle kağıttan kalıplarımızı hazırlayalım. Sunum kağıdı kullanacağım. Dilerseniz pişirme kağıdını da kullanabilirsiniz. Ama sunum kağıdı olursa çok daha iyi sonuç alırsınız. Sunum kağıdını üçe katladıktan sonra tekrar katlıyorum. Bir kare elde ediyorum. Daha sonra kesilmesi gereken yerlerden bıçakla kesiyorum ve hepsini üst üste alıp dört tarafına makasla çizikler atıyorum. Çizikler çok derin olmasın. Bir adet sunum kağıdından altı tane kalıp elde ediyoruz. Hemen şimdi sizlere bardağı nasıl yerleştireceğimizi de göstermek istiyorum. Bu arada eğer kullanacağınız karton bardaklar çok uzunsa makasla üzerinden biraz kesin, ucundan bu şekilde küçültün, daha sonra da kullanabilirsiniz. Bir adet hazırlamış olduğumuz kağıdı bardağın üzerine aldıktan sonra diğer bardakla üzerine bastırdığınız zaman tam yerine oturuyor ve kalıbı oluşuyor. Tüm bardakları aynı şekilde hazırladıktan sonra şimdi de kek harcımın yapımına geçiyorum. Kek harcı için uygun bir kabın içerisine dört adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bir paket vanilyayı alıyorum. Şeker eriyip yumurta köpürene kadar yaklaşık iki üç dakika kadar mikserin en yüksek devrinde karıştırıyorum. üç dakika kadar karıştırdım. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre, çay bardağımın ölçüsü de yüz yirmi beş mililitredir. Süt ve yağı ekledikten sonra şöyle otuz saniye kadar karıştırdım. Şimdi içerisine üç yemek kaşığı kakao, iki su bardağı un, yarım su bardağı nişasta ve iki paket kabartma tozu ekliyorum. Kuru malzemeleri ekledikten sonra bu defa mikserin en düşük devrinde yaklaşık bir dakika kadar homojen bir kıvama gelene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada kullanacağımız un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü, unun markası, kalitesine göre değişebiliyor. Şimdi ben unu ekledim. Baktım ki biraz cıvık. Hemen bir yemek kaşığı daha un ilavesi yaptım. Sizler de kıvamına bakarak ununu ayarlayabilirsiniz. Ben zaten sizlere olması gereken kıvamını göstereceğim. Ben toplamda iki su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullanmış oldum. Bu arada harcımızı yapmaya başlamadan önce fırınımızı ısıtalım. yüz seksen derece alt üst ayarda fırınımız ısınsın.
Kek harcımız artık hazır. Şimdi hemen sizlere kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde akışkan olmalı. Kek harcımızı hazırladıktan sonra hiç beklemeden hazırlamış olduğumuz bardaklara, e, dolduruyoruz. Bardakları yarım dolduralım. Kesinlikle, e, çok fazla doldurmayalım, bardakları taşmasın. Bardakta kek yapmak için mutlaka bardakların içerisine pişirme kağıdı ya da sunum kağıtlarından göstermiş olduğum şekilde kalıplarımızı hazırlayıp yerleştirelim. Bu sayede yapışmaz. E, bardakları yağlasanız dahi eğer kağıt yerleştirmezseniz maalesef yapışıyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tüm bardakları yarım bir şekilde doldurduktan sonra şimdi de, e, diğer muffin kalıplarında da yapacağım. Ben sizlere fikir olması açısından göstermek istedim. Dilerseniz tüm bu kek harcını sadece bardaklarda yapabilirsiniz. Dilerseniz muffin kalıplarında yapabilirsiniz. Ya da benim şu anda yine yapmış olduğum gibi pişirme kağıtlarından kalıp hazırlayıp, e, yine kalıbın içerisinde hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Kek harcımın hepsini kalıplara paylaştırdım. Toplamda on iki tane bardak, on iki tane de muffin kalıbı çıktı. altı tanesi hazır muffin kalıpları, altı tanesi de, e, pişirme kağıdından yapmış olduğum kalıplardan. Şimdi bunların hepsini böyle hazırladıktan sonra hiç beklemeden bu süreci biraz hızlı yapalım. Çünkü bekledikçe ister istemez kağıtların, e, o kesik kısımlarından kek harcı sızabilir. Hiç beklemeden hemen üzerlerini süsleyelim. Ben çikolatayla süsledim. Sizler dilerseniz orman meyvesiyle de süsleyebilirsiniz. Kakaolu keklere vişne ve orman meyvesi çok yakışıyor. Hepsini böyle hazırladıktan sonra bir defada pişireceğiz. Ee, ilk bardaktaki tepsiyi fırının, e, alt rafına, diğer kalıpları da orta rafına alıyorum. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Zaten otuz dakikadan sonra pişmiş olacaktır. Benim fırınımda otuz dakikada pişti. Hemen kontrol edip keklerimi fırından alıyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Yani evde kalıbım yok diye üzülmeyin. Karton bardaklardan çok rahat bir şekilde muffin kekler yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Ben sizlere üç tane kalıbı gösterdim. Sizler dilediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. Başta da demiştim, eğer bardaklarınız çok uzunsa makasla kesin ve küçültün. Daha böyle küçük kekler elde edebilirsiniz. Ve keklerimiz hazır. Şimdi hemen sizlere iç dokularını da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldular.
Hem yumuşacık hem de inanılmaz lezzetli oldu. Sanki pastaneden hazır alınmış gibi. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İçerisine eklemiş olduğumuz nişasta sayesinde kekler asla çökmez, İçiniz rahat olsun. Bu arada nişasta miktarı çok önemli. Eğer fazla eklenirse kekler sert olacaktır. Verdiğim ölçülerin dışına çıkmadan mutlaka deneyin. Bardaktaki keki de hemen gösterip artık sizlere veda etmek istiyorum. Bugün sizlere evde kolay bir şekilde pet bardaklardan kek tarifini hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Özellikle tariflerimi deneyen arkadaşlarım yorum yaparlarsa deneyecek olanlara fikir vermiş olurlar. Bu konudaki yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.